Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Minecraft'ta zırh giydim. Abi bunu öldürün. Allahu Ekber. Çocuklar videodayız. Tamam abi. Şimdi arkadaşlar Nether'a niye gittim ben? Ana burada bir tane selamünaleyküm. Burada zaten birkaç kez denedim arkadaşlar. Adamlar bir türlü almadı skin'i. Şimdi arkadaşlar şimdi Zeynep arkadaşlar bu arada yanlış anlamayın, video izliyor. Şöyle atıyor. Bu düşmedi. Biraz daha yakından atıyor. Zeynep şey izliyor. Annoying Orange yani <laughs> çılgın portakallı. Arkadaşlar şimdi yapacağım. Bu videoya 10 like gelmezse çok güzel şeyler olacak ve oldu da. Bakın. Abi nasılım, güzel miyim? Oğlum güzelsin. Bakayım. Uuu, demir zırh oldum, set oldum abi. Abi bu video 10 like gelmezse cidden onları var ya bu kılıçla vuracağım. Bu videoya 10 like gelmezse arkadaşlar bakın zombi kardeş. Abi bana da yapsana. Tamam kardeşim. Hemen zombi köylü olarak şunu şuraya alalım. Durun ötekiyle öldüm. Bunu da elmas zırhla yapacağız arkadaşlar. Elmas set zırhıyla. Bunun eline kazma verek. Ha, ne oldu Zeynep? Yok olmadı. Şöyle olmuyor. Yere kazdım billahi elimde. Abi bir geçeyim bir. Yine bir şeyler izliyor böyle arkadaşlar. Böyle olduğunuz yerde duralım arkadaşlar. Çünkü zombi köylü birazdan şey zırh giyecek. Elmas zırh. Biraz uzakta duralım. Çok güzel olacak. Abi nasılım? Aa, oğlum çok havalısın. Vallahi abi biraz soyguluyum da. Soyulmuş şekilde miyim abi? Birazcık öylesin. Ya kafam gözüküyor mu bari? Gözüküyor. Da kapışsak mı abi biz? Ben anlamadım. Oğlum siz kardan adamla kapışın.
Arkadaşlar ben buraya kardan adamı kuruyorum. Bunlar kapışsın. Yanın orada. Zırhlı zombiler yanmaz. Neyse size koyayım. Zeynep bir şey izliyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunlar kapışsın. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Abi bana de şey yapsın bu. Ben gidiyorum onun yanına. He, buraya taş koyduğumdan dolayı olabilir arkadaşlar. Uuu arkadaşlar bu tekte geberdi. Yuppi, ben öldürdüm. Arkadaşlar bir tanesini de zincir zırhı yapayım. Köylü diyeceğim ama köylüyü yapamıyoruz. Ay iskelet. İskelet olur bak. Zırhlı iskelet değil, normal iskelet.
Dev sürpriz lollipop.
Keşke arkadaşlar şeyler kapışsa ya. Şöyle.
Bu da nedir böyle? Maşa.
Ay dur dur dur.
Palyaço var. Çok ilginç. Kazı boya. Kazı boyayı yapmadan önce kendi üzerine bakalım. Su kovamız, stickerları.
Arkadaşlar bu iskelette de şey zırhı yapacağım.
Portakallı. Uğur böceği şeklinde dövme.
Altın zırhı yapacağım.
Gel tontilişim.
Biraz sessiz olun.
Zeynep.
Şey çekiyorum, video.
Zeynep'e diyorum tamam.
Bayıldım. Parmak bileziği gibi bir şey bu. Çok şirin.
Arkadaşlar şimdi iskeleti. Uuu altın zırh. Abi bana olmadı sanki. Oğlum tabii ki de olmaz. Çünkü seni doğru düzgün giydirmedik. He. Abi çok güzel oldum be. Böyle o üstüne bir de paltonan ister misin? Abi çok güzel. Tamam ayakkabı. O abi ben tam set oldum. Aya abi oğlum ben şeyi giydim abi. Nasıl olmuşum? Oğlum süper olmuşsun. Eline kılıç alamayayım mı? Yok abi ben okla daha. Abi vallahi kılıç aldım. Vallahi kılıç aldım abi. Abi kılıç aldım. Kılıç ya. Her zaman kılıçla oynamak istemişimdir. Gelin buraya. Küçük enişte şadişi. Yuppi küçük enişte. Küçük enişte sen de bir abarttın, burası zombi köyü olacak.
Bayıldım.
Arkadaşlar. Dur, dur, dur. Arkadaşlar son olarak bu küçük enişteyi yapacağım.
Ayrıca bir de
Hop. Küçük enişte. Dur, dur, biraz canı oldu bu. Küçük enişte hazır mısın? Hazırım abi. Her zaman hazırım. Vermişim.
Etrafı süsledi.
Küçük enişte aman sen sakın yerinden kıpırdama. Kafanın içine attım, tutamadım. Böyle.
Falabella.
Isabella.
Bunlar poniler.
Şimdi. Aha. O çok güzel oldu abi. Böyle. Böyle de oluyor abi. Elime kılıç ver tam olsun. Abi öyle değil bu arada. Evet.
Zeynep hala dolapta. Sayılır.
Arkadaşlar şimdi bu küçük enişte. Uy arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu küçük enişte şimdi tüm köylüleri zombi yapacak. Allah gel buraya, gel buraya, gel buraya. Küçük enişte yerinde duramıyor arkadaşlar. Şşş, oğlum sakin. Gel buraya, gel buraya. Sakin ol oğlum. Aa! Hi. İlahi Bey. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte zombilere nasıl zırh giydirir onu gösterdim. Arkadaşlar videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Bir de savaş hala devam. Hey gel buraya. Tüm herkes zombiye çevirdi. Aa, küçük enişte hala açsın. Şahane abi. Arkadaşlar videoya bu 10 like gelirse bir dahaki videosunu da iskeletleye yapacağız. Evet küçük enişte beni takip ediyor. Görüşürüz arkadaşlar.